Arkadaşlar merhaba, ben buradan kamerayı açıyorum. Arkadaşlar merhaba, bugün yanımızda Mustafa olacak. Beni çağırıyor. Şu an gidiyorum ve Mustafa burada. Mustafa da bir YouTuber'cı. Aslında bakın burada Mustafa.
Brawn and
Arada ben ev video çekmeye hazırlanıyorum.
Arkadaşlar benim şansı bilen var mı? Günlükte efsanevi çıkartmayan bir insan olarak
Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. La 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 la. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buradan kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan senin ananın bacının kanını şeyini. Ya git git ya. Açma geç sen de çık. Bir video çekiyoruz.
Mega kumbara. <laughs> Mega kumbara oynayalım mı Mega?
Ya geç şu koltuğu.
Şaka. Arkadaşlar ben <laughs>
Masa yerinden çıktı.
Arkadaşlar siz onu boş verin, o geri zekalı da biraz.
Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Kerem ha.
I could do this if I wanted to.
Ayşman yapıyor.
Sen mi yapıyorsun?
Ayşman yapıyor çok.
Aç şu kapıyı.
Oğlum bir de bir şey de döv. Bebeğe de dövül. O dövülecek insansın. Bebeğe de bile dövülüyorsun ya.
Allah Ekber.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün video çekiyoruz.
haydi
Merhaba
O gökten lan?
Hadi like atın. Bir de Evet arkadaşlar.
I could do this if I wanted to. Don't look at
Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum.
Patatlamadı, yalan söylüyor arkadaş.
Get away from me!
Dünyanın en salak insanı.
Kapatacak.
C E O of Brawl Stars.
Kapıyı ne tek tek? Bak bir de üstüne etme. Bak şunu alıyorum kafana kafana geçiyorum ha. Kalk lan oradan. Kalk oradan. Kalk sen Ayşe'me tablet oynuyor. Bacak ağrıyor. Bacak ağrıyor. Hani Ayşe'me vardı şimdi.
Var ya
Şimdi var mıydı? Tam da ses geliyor. Yiyeceğim. Yürü siz ikiniz yatak odasına gidin.
Yatak odası ne?
Arka tarafta arkada. Yürü. Siz ikiniz oraya gidin. Kapıyı şak şak kapattığınızı seni gebertirim ha.
Teyze biz yapmıyorduk ki. Aklıma geliyor. E, elindeki şeyle kapıya tok tok diye vuruyor.
Tamam az önce o yapıyordu biliyor. Şimdi ama Mustafa yapıyor.
Yo Mustafa yapmıyor. Ben seni haklı düşünüyorum. Anneni haksız düşünüyorum. Ne dersin?
Kapıyı da kilitleme girdiler bak.
Anneannem ben ta böyle işin.
Kapı şurada ya.
Tam tekrar çek.
Bir türlü video çektirmediniz ya.
Ben çektirdim yemin ediyorum.
Anam çektirmedi, şey çektirmedi.
Anan çektirmedi. Dövdü seni. <laughs> Dövdü çünkü seni. Orospu çocuğu ana. Raf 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 raf. Ananı ne oluyor diyorum ben. Ne yapıyorsun oğlum? Senin yüzüne şiddet görüyorum ben her an. Oy altın ikiye geldin. Sonunda.
Boklar.
Lol. This is so
Aa, Bagres baby.
Bak.
Ma Arkadaşlar Musa tüvek atıyor. Tabletim de kırılırsa parasını ödersin.
Oğlum ben sana vurayım derken.
on altı milyar.
On altı milyon. Yemin et.
Yani.
Götünü s-
Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar yine gerizekalı geldi. Evet arkadaşlar, siz oradan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaş o orospu çocuğu. Şaka şaka. Küfür etmeyin. Asla ama asla küfür etmeyin.
Al sana küfür.
Anan.
Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ne kadar hızlı konuşuyorum acaba. Arkadaşlar Musa da e, burada şey oynuyor, Brawl Stars.
Buraya.
Brawl Stars oynuyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bilen var mı? Ben de bazen çekiyorum ya. Görürsünüz oradan Brawl Stars'ı bilenler abone olsun. Bilmeyenler hiçbir şey yapmasın.
Abone ol.
Arkadaşlar bilmeyenler de bir şey yapabilir. Arkadaşlar abone olanlara teşekkür ediyorum. Abone olmayanlara onlara bir şey demiyorum yani.
Kendisi.
Onlar da adamdır. Abone olmasa onlar da adamdır. Çünkü takipçiler arkadaşlar bebe ne kadar çok kişi diyor. Ama bu videoda beş on kişi diyor. Nasıl korku videolarında bin kişi diyor?
E korku videosu çekelim.
Arkadaşlar olsa bir korku videosunu çeker. Bok çeker. Hep köpekler. Kocaman evde. Bir şey mi?
Yok.
Yanımızda
Ama o zaman nasıl çekiyorlar YouTube'da?
bir tane Charlie var. Charlie. Ondan sonra e, Momo, Momo diyorlar. Ondan sonra Noel Baba evime geldi.
Ve Mustafa deniz kızları gerçekmiş ha. Biliyor musun?
Ola mı?
Ama canavarlarmış.
Öldürürler mi?
Canavarlarmış. İsrail'de deniz kızı görünmüş. Yemin ederim.
Allah.
Haberde değil.
Arkadaşlar neyse e, Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben videoyu kapatsam mı kapatmasam mı?
Kapatma.
Arkadaşlar ben bu videoyu bir saat çekeceğim. Bir saat olunca bay bay diyeceğim, kapatacağım yine. Arkadaşlar ne yapar? altmış dakika video çekeceğim. Sanki üç yüz altmış beş gün video çekeceğiz.
<gasps>
Ne oldu lan?
Oğlum üç yüz on iki ile iki yüz altmış altı çarpı ay, topla. Üf oğlum.
Kaç ediyor?
Kaç eder biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Heh.
beş yüz beş yüz yetmiş sekiz.
beş yüz yetmiş sekiz mi?
Evet.
Onun için evet deme. Arkadaşlar ne yapalım? Ne yapayım? Arkadaşlar gelin sohbet edelim. Arkadaşlar yaşınız kaç? Benim yaşım sekiz. beş
Sekiz buçuk. <laughs>
sekiz. beş ay sonra dokuz yaşıma giriyorum.
Nita çok geride kaldın oğlum. Seni yüz
Arkadaşlar bu şu an kafayı yemiş.
dokuz yüz doksan dokuz çarpı dokuz yüz doksan dokuz kaç eder yorumlara yazın, ben söylüyorum şu an. dokuz yüz doksan.
Benim kulağıma söyle. Arkadaşlar bana söyledi. Arkadaşlar ben bilmiyorum ama bana söyledi. Siz bilin hadi. Sonra ne? Hmm, bin üç diyenler el kaldırsın.
Arkadaşlar cevabı söylüyorum. dokuz yüz doksan sekiz bin bir.
Evet. Arkadaşlar bilin ki şu an bin on diyenler çok fazla sayıda söylediniz. Şu an bu bildi. Arkadaşlar artık e, siz abone olur musunuz? El hadi lan.
Hadi lan.
Hadi şimdi yirmi dört abone oldu ya. Ay e, yirmi altı abone var. yirmi altı abone olmaya üç fark var. Şu anda yirmi üç aboneyiz. E, yirmi altı abone yaparsak vallahi size adamın dibi diyeceğiz. Bunu yaparsınız var ya. Yaparsınız, ben inanayım.
Amin.
Amin. Bunun da bir e, abone olun.
Ya şu Asiman'ın ben yapacağı işe.
Arkadaşlar yine kardeşim geldi. Tek kalmak istiyorum ne odada kuzenimle tek kalmak istiyorum. Ama daha bir rahat bırakmıyor kardeşim. Yeter lan. Yere vura vura e, tablet etmiş. Baksana oğlum tablet çeviriyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şu Asima'yı hiç sevmiyorum. Kızları da hiç sevmiyorum. Kızlar varsa çıksın şu videoda.
Onun belki Arkadaşlar kız olanlar bu şaka yapıyor. Belki kızlar da beni takip ediyor.
Ananı. Bence hepsi erkektir ya.
Arkadaşlar erkek olanlar el kaldırsın.
Oğlum nereden göreceğim? Bir ve iki yazsınlar.
Şu an arkadaşlar şu an arkadaşlar erkek olanlar yoruma bir yazsın. Kız olanlar e, yoruma iki yazsın. Hadi. Hadi bunu yapmanız için yirmi saniyeniz var. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, sıfır. Arkadaşlar artık abone olun. Şu an altı dakika oldu video çekeli, altı dakika. Arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Hadi abone olmanız üç saniye. Hadi çok hızlı söyleyeceğim. üç, iki, bir, sıfır. Bunu da yaptıysanız size yuh diyeceğim. Şimdi çok hızlı diyeceğim. Bu da bir, iki saniye. Hadi bir, iki, üç, bakın iki. Bitti. Bir. Arkadaşlar e, kaşını kaldıranlar el kaldırsın. Ben kaldırıyorum. Sen kaldır, sen kaldırıyor musun?
Kaldırmıyorum.
Ben kaldırıyorum. Bak. Bak.
Evet, kaldırıyorum.
Kızlar kaşını kaldıranlar. Yok. Kızlar kaşını kaldırabiliyor mu? Şu an bu videoyu kızlar izlerse arkadaşlar benim annem var. R diyemiyor. R diyemiyor. An benim annem arkadaşlar R diyor. Allah billah bu komik. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne ki? Hadi bakalım başlayalım. Neyse arkadaşlar videoyu beğen.
Güzelce söylesene, videoyu beğenir misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar yorum da atar mısınız? Hmm.
Ayım her şiddet görün.
Onun, arkadaşlar benim kafam ne kadar? Arkadaşlar benim kafam bu kadar.
Beynimiz şu kadar. Çek. Beynimiz şu kadar bir şey.
Aynı.
Yani ben, benim bütün testlerden geçmem şaka mı? <laughs>
Arkadaşlar Şaka mı?
Şaka. On, on.
Evet. Arkadaşlar tavşan dişi olan var mı?
Oha.
Tavşan dişi.
Lan üç tane görev yapıldı. Üç tanesinden nasıl tarayabiliriz?
What?
What is this? Bundan bir efsanevi gelmeli.
Şu an sekiz dakika oldu.
Arkadaşlar videoyu beğen ve like at. Gelecek, kesinlikle gelecek bak.
Bakalım.
Destansı.
Ne çıktı?
Süper ay destansı. Üçüncü de olacak. Destansı. Hepsi destansı.
Arkadaşlar hepsi destansı çıktı. Bir e, efsanevi gelse rahatlayacağız aga, değil mi? Bir efsanevi gelmiyor.
Helal.
Efsanevi gelince ben. Yes! Efsanevi geldi! Ender gelince ben.
Ben tablete ender gelince şöyle.
Süper Ender gelince ben. Ay ben senin. <laughs> Arkadaşlar siz de oradan e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar espri, esprilerim güzel mi? Seni döverim.
Zaman zaman.
Ben tokum seni.
Kızılderililerden sen yes, Kızılderililerden önce de.
Sabahleyin kızıcığına elle senin kafana da mektup bırakacağım birazdan. Yüzüne bak. Şaşkınlık yüzü. Arkadaşlar böyle el işareti çekiyordu. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben şunu göstermeyeceğim. Sapık sapık ya.
Mustafa sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama el işareti yapma.
Tek şu elim mi var? Bu elim de var lan. Anneannem gibi.
Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.
Geldi.
Otururuz biraz alışırız. Hadi git ya, git ya, hadi git ya.
Hey ya.
Git ya. Evet.
Asım abone mi bize?
Evet.
Yeah baby. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet diye bir arkadaşı var. Adamlar otuz kişiymiş.
Ne otuz kişi?
otuz otuz.
Kişi.
Evet.
Grup.
He. Dedi abi bize dedi gel senin videon var, kanalın varsa söyle bana ben abone olayım.
P U B G'de. Kim?
Mehmet diye bir arkadaşı var dayımın. Yemin et.
Onun kanalı var mı?
He. Ne?
Onun kanalı var mı? O yüzden niye soruyor?
Arkadaşlar rovaşata çekelim.
Arada biraz bu kafayı yemiş.
Arkadaşlar sakın demeyin Mahmut. Mahmut Çiçi. Mahmut Hoca'yı tanıyan var mı?
Ben, ben tanıyorum Mahmut Hoca'yı.
Ben oynadı bir kere geçmişim almamış.
Arada videomun inmesine on, on altı dakika var.
Ondan sonra kırk dakika olunca ben. Oğlum ayıda hiç saldırmıyorlar mı?
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum.
İyi bayramlar. Ennersini.
Allah'ım lan En-Nesyri. En-Nesyri bizim takımda değil.
Ne doğru. Fenerbahçeli.
Fenerbahçe mi? Ne dedin sen? Ne dedin?
Oğlum ben.
Fenerbahçe mi? Ne dedin lan sen? Galatasaray diyeceksin.
Oğlum bana ikide bir destansı çık.
Galatasaraylı olanlar.
El, el kaldırmasın, like atsın.
Evet, el kaldıracağız.
Ay el abone ol. Kaç dakika?
Onun Hello. Hello. Good morning class.
Mustafa gel şuraya koyalım. Videomuzu korkunç video çekelim. Nasıl çekilir?
Onun kaydı kapatsana.
Hayır. Arkadaşlar şimdi
Korkunç video.
şimdi şey.
Korkunç video çekeceğiz.
Hayır sus. Şimdi kaydı kapat.